Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük bilgiler paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün 16 Şubat 2021 Salı. Hepinize iyi günler, günaydınlar diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, ALGO, AVAX, EOS, Polkadot, QTUM Coin, Filecoin, NEO, Chainlink ve Uniswap kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik analizlerimize geçeceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şu an saat 08.10 itibariyle kripto para total piyasa hacminin 1.479 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %61.92 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Teknik analizlerimizle Bitcoin ile başlıyoruz. Şu an saat 08.11 itibariyle güncel fiyatı 49.450 dolar. Bitcoin için Fibonacci'ye göre gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 48.756 ki şu anda bu birinci direnç seviyesini kırmış durumda. İkinci direnç seviyesi 49.500. Fiyatın burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 50.703 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 46.349, ikinci destek seviyesi 45.606 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 44.402 dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe Bitcoin için düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ethereum'a geçiyoruz. Şu an saat 08.12 itibariyle güncel fiyatı 1818 dolar. Ethereum için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 1825, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1866 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 1932 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesini 1691, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesini 1650 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesini 1584 dolardan alacağını görüyoruz. Gün içerisinde geçerli olan indikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Algorand'e geliyoruz. Şu an saat 08.13 itibariyle güncel fiyatı 1,377 dolar.
ALGO Coin için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 1467, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1513 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 1534 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesini 1396, ikinci destek seviyesini 1373 ve üçüncü destek seviyesini ise 1326 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe alış sinyali verdiğini görüyoruz. ALGO Coin için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. AVAX Coin ile devam ediyoruz. Şu an saat 08:14 itibariyle güncel fiyatı 37,827 dolar olan AVAX Coin için Fibonacci'ye göre gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 41,815, ikinci direnç seviyesi 43,644 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 46,604 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesini 35,891, ikinci destek seviyesinin 34,065 ve üçüncü destek seviyesinin ise 31,105 dolar olduğunu görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. AVAX Coin için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için burada kullandığımız RSI, MACD ve ATR indikatörlerinin ne anlama geldiklerini videomuzun açıklama kısmında yazılı olduğunu ve oradan bilgi edinebileceklerini hatırlatmak isterim arkadaşlar. EOS'a geliyoruz. Şu an saat 08:15 itibariyle güncel fiyatı 4,87 dolar olan EOS için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 5,11. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 5,37 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 5,79 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesinin 4,28, ikinci destek seviyesinin 4,26 ve üçüncü destek seviyesini ise 3,82 dolardan alacağını görüyoruz. EOS için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe EOS Coin için yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar gün içerisinde yapacağınız alımlarda kesinlikle stop seviyesi belirlemeyi ve stopsuz işlemlere girmemeyi ihmal etmeyin. Polkadot'la devam ediyoruz. Şu an saat 08:17 itibariyle güncel fiyatı 28,71 dolar olan Dot Coin için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 28,92. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 29,47 ve üçüncü direnç seviyesi ise 30,38 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesini 27,11, ikinci destek seviyesini 26,55 ve üçüncü destek seviyesini ise 25,65 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de Polkadot için güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. QTUM Coin'e geliyoruz. Şu an saat 08.18 itibariyle güncel fiyatı 6,62 dolar olan QTUM Coin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 6,96, ikinci direnç seviyesi 7,34 ve üçüncü direnç seviyesi ise 7,96 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 5,72, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 5,34 ve üçüncü desteğini ise 4,72 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe QTUM Coin için yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Filecoin'e geliyoruz. Şu an saat 08.20 itibariyle güncel fiyatı 44,11 dolar olan Filecoin için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 48,47. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 51,07 ve üçüncü direnç seviyesi ise 55,27 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 40,06. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 37,46 ve üçüncü destek seviyesi ise 33,25 dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de Filecoin için güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Neo'ya geliyoruz. Şu an saat 08.21 itibariyle güncel fiyatı 43,22 dolar olan NEO için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 44,56. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 46,58 ve üçüncü direnç seviyesi ise 49,85 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 38,03. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 36,01 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 32,75 dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Chainlink'e geliyoruz. Şu an saat 08.22 itibariyle güncel fiyatı 32,57 dolar. Linkcoin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 34,47. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 36,21 ve üçüncü direnç seviyesi ise 39,02 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 28,83, ikinci destek seviyesi 27,09 ve üçüncü destek seviyesi ise 24,28 dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Linkcoin için 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz.
Uniswap'a geliyoruz. Şu an saat 08.23 itibariyle güncel fiyatı 20,90 dolar. Uniswap için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 20,98, ikinci direnç seviyesi 21,83 ve üçüncü direnç seviyesi ise 23,21 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 18,23, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 17,38 ve üçüncü destek seviyesi ise 16 dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. Uniswap için ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel verileri özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, günlük olarak hazırlayıp sunduğumuz videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizler de bizlere destek olmak adına videolarımızı beğenmeyi, günlük analiz videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zil sekmesini açmayı unutmayın. Görüş, öneri ve sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.